Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlerden en çok gelen soruyu yanıtlıyorum. Ünlü oyuncumuz Erkan Meriç'in Savaşçı dizisindeki sevgilisi kim olacaktır? Ve ben de bunun için bazı araştırmalar yaptım ve öğrendim ki senaryoda Erkan Meriç ve Serenay'ın birbirlerine olan aşk mücadeleleri hakkında birazcık e, konuşulacaktır ve birçok sahneler var. Fakat Erkan Meriç'in ekip arkadaşı onların arasını bozmaya çalışacaktır. Ve burada da Erkan Meriç ve Serenay'ın arasında çok güzel bir aşk hikayesi geçecektir. Çok güzel aşk sahneleri bizlerle paylaşılacaktır. Bunu da sizlerle paylaşmıştım ki pazar günü on dokuz nol nolda Erkan Meriç'in dizisi izleyicilere sunulacaktır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun.